Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. 35. hafta Spor Toto Bülteni tahminlerine hoş geldiniz. 34. hafta sonuçları ayrıntılarına Spor Toto Gov.tr'den ulaşabilirsiniz. Ben 256 TL bütçemi sabitleyerek sizlere ideal ve sürpriz olabilecek tahminlerimi vereceğim. Hiçbir tahminin garantisi olmadığını ama tahminlerimde istatistik ve matematikten tamamen faydalandığımı bir kez daha hatırlataraktan bültenimize hemen başlayalım. Gaziantep Futbol Kulübü kendi evinde Trabzonspor'u konuk ediyor. Gaziantep Futbol Kulübü form durumuna baktığımızda Galatasaray kendi evinde 3-1 yenmişti. Hatayspor'la 2-2 berabere kalmıştı. Deplasmanda Giresunspor'a 2-1 mağlup olmuştu. Altay'a 3-2 mağlup olmuştu. Alanyaspor'la deplasmanda 1-1 berabere kalmıştı. Trabzonspor kendi evinde Göztepe'yi 4-2, Antalyaspor'u 2-0, Kayserispor'u 3-2 yenmişti. Deplasmanda Alanyaspor 4-0 yenip Fenerbahçe ile 1-1 berabere kalmıştı. Gaziantep Trabzonspor karşılaşması ile ilgili tahminim 0-2 çifte şans. Fatih Karagümrük kendi evinde Kasımpaşa'yı konuk ediyor. Fatih Karagümrük kendi evinde Kayserispor'u 3-0 yenmişti. Altay'la 0-0 berabere kalmıştı. Deplasmanda Galatasaray 2-0, Hatayspor'u 3-0, Sivasspor'u 1-0 Türkiye Kupası'nda Fatih Karagümrük mağlup olmuştu. Kasımpaşa ise kendi evinde Çaykur Rizespor'u 3-1 yenmişti. Fenerbahçe 2-1 mağlup olmuştu. Deplasmanda Yeni Malatyaspor'u 2-0, Göztepe'yi 3-2 yenmişti. Konyaspor'la 4-4 berabere kalmıştı. Fatih Karagümrük Kasımpaşa karşılaşması ile ilgili tahminim 1-0 çifte şans. Göztepe kendi evinde Kayserispor'u konuk ediyor. Göztepe kendi evinde Alanyaspor'u 2-0, Kasımpaşa 3-2, Galatasaray 3-2 mağlup olmuştu. Deplasmanda Trabzonspor'u 4-2, Giresunspor'a 3-1 mağlup olmuştu. Kayserispor ise kendi evinde Fenerbahçe'ye 4-0, Konyaspor'u 3-2, Alanyaspor 2-1 mağlup olmuştu. Deplasmanda Fatih Karagümrük'e 3-0 mağlup olmuştu. Beşiktaş'ı 2-1 Türkiye Kupası'nı deplasmanda yenmeyi başarmıştı. Göztepe Kayserispor karşılaşması ile ilgili tahminim 0-2 çifte şans. Çaykur Rizespor kendi evinde Konyaspor'u konuk ediyor. Çaykur Rizespor kendi evinde Trabzonspor'u 3-2 yenmişti. Giresunspor'a 2-1, İstanbul Başakşehir 2-0 mağlup olmuştu. Deplasmanda Kasımpaşa'ya 3-1, Galatasaray'a 4-2 mağlup olmuştu Çaykur Rizespor. Konyaspor kendi evinde Galatasaray'ı 2-0 yenmişti. Deplasmanda Fenerbahçe'ye 2-1 mağlup olmuştu. Kayserispor'u 3-2 yenmişti. Alanyaspor deplasmanda 5-1, Başakşehir 2-1 deplasmanda Konyaspor mağlup olmuştu. Çaykur Rizespor Konyaspor karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 2. Beşiktaş kendi evinde Alanyaspor'u konuk ediyor. Beşiktaş'ın form durumuna baktığımızda kendi evinde Hatayspor'la 1-1, Başakşehir'le 2-2 berabere kalmıştı. Kayserispor kendi evinde 2-1 mağlup olmuştu. Deplasmanda Galatasaray 2-1 mağlup olmuştu. Sivasspor 3-2 mağlup etmişti Beşiktaş. Alanyaspor'un form durumuna baktığımızda kendi evinde Fenerbahçe'ye 5-2 mağlup olmuştu. Gaziantep'te 1-1 berabere kalmıştı. 5-1 kendi evinde Konyaspor'u mağlup etmişti. Deplasmanda işte Göztepe'yi 2-0, Kayseri 2-1 deplasmanda mağlup etmişti Alanyaspor. Beşiktaş Alanyaspor karşılaşması ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Yeni Malatyaspor kendi evinde Giresunspor'u konuk ediyor. Yeni Malatyaspor kendi evinde Kasımpaşa'ya 2-0 mağlup olmuştu. Adana Demirspor 1-0 yenmişti. Deplasmanda Altay'a 1-0, Hatayspor'a 5-2 mağlup olmuştu. Gaziantep'te 0-0 deplasmanda berabere kalmıştı.
Giresunspor kendi evinde Sivasspor'la 2-2 berabere kalıp Gaziantep'i 2-1, Göztepe'yi 3-1 mağlup etmişti. Deplasmanda Antalyaspor'u 4-1 mağlup olmuştu. Deplasmanda Çaykur Rizespor'u 2-1'lik skorla mağlup etmişti. Yeni Malatyaspor Giresunspor karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 2. Maç saatinde sakat ve cezalara bakmayı ihmal etmeyiz. Adana Demirspor kendi evinde Altay'ı konuk ediyor. Adana Demirspor'un form durumuna baktığımızda kendi evinde İstanbul Başakşehir 2-1 yenmişti. Antalyaspor'u 0-0, Beşiktaş'ta 1-1 berabere kalmıştı. Deplasmanda ise Yeni Malatyaspor'u 1-0 mağlup olurken Gaziantep deplasmanda 3-0'lık skorla yenmişti. Altay Spor Kulübü kendi evinde Antalyaspor'a 2-1 mağlup olmuştu. Yeni Malatyaspor'u 1-0, Gaziantep 3-2 kendi evinde mağlup etmişti. Deplasmanda ise Sivasspor 2-1 mağlup olup Fatih Karagümrük'le 0-0 berabere kalmıştı. Adana Demirspor Altay Spor Kulübü karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 1. Maç saatinde sakat ve cezalara bakmayı ihmal etmeyiniz. Kazanma oranı oldukça yüksek olan Elmas VIP grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz tutma olasılığı oldukça yüksek olan günün ideal banko kuponunu canlı maç bahislerinde kullanabileceğiniz ideal banko tekli kale tahminlerimi görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki günümüz şartlarında kimse kimseye güvenmediğinden deneyip başarımı kendiniz göresiniz. Önceki videolarımda izleyip başarımı aylık bazda %80'den aşağı olmadığını görebilirsiniz. Gruplara katılması hepinizin faydasına olur. Kazanacağınız çok şey var. Kaybedeceğiniz hiçbir şey yok. Tabii ki kimseyi buradan zorlayamam. Kararı sizler vereceksiniz. Ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonuna tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplara gelebilirsiniz. Gruplara katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram uygulaması telefonu indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktım. Ücretsiz canlı Telegram grubu linkini tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden veya Instagram adresinden bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Sivasspor kendi evinde Başakşehir'i konuk ediyor. Sivasspor'un form durumuna baktığımızda kendi evinde Altay'ı 2-1, Fatih Karagümrük'ü 1-0 yenmişti. Deplasmanda Giresunspor'la 2-2 berabere kalmıştı. Adana Demirspor deplasmanda 3-2 yenip deplasmanda Antalyaspor 1-0 mağlup olmuştu. Başakşehir kendi evinde Antalyaspor'u 1-0, Fatih Karagümrük'ü 2-1 mağlup olmuştu. Konyaspor'u 2-1 yenmişti. Deplasmanda Adana Demirspor'u 2-1 mağlup olup Beşiktaş'ta 2-2 berabere kalmıştı Başakşehir. Sivasspor İstanbul Başakşehir karşılaşması ile ilgili tahminim 0-2 çifte şans. Fenerbahçe Galatasaray'ı konuk ediyor. Fenerbahçe'nin form durumuna baktığımızda kendi evinde Trabzonspor'la 1-1 berabere kalıp Kayserispor'u deplasmanda 4-0, Alanyaspor'u 5-2, Kasımpaşa'yı 2-1 yenmişti. Slavia Praha deplasmanda 3-2 mağlup olmuştu. Galatasaray kendi evinde Fatih Karagümrük'ü 2-0, Beşiktaş'ı 2-1 yenmişti. Barcelona 2-1 mağlup olmuştu kendi evinde. Deplasmanda Barcelona'ya 0-0 berabere kalıp Konyaspor'u 2-0 deplasmanda Galatasaray mağlup olmuştu. Fenerbahçe Galatasaray karşılaşması ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans.
Antalyaspor kendi evinde Hatayspor'u konuk ediyor. Antalyaspor form durumuna baktığımızda kendi evinde Giresunspor'u 4-1, Sivasspor'u 1-0 yenmişti. Deplasmanda Altay'ı 2-1 mağlup etmişti. Başakşehir'i 1-0 yenmişti. 2-0 Trabzon'a deplasmanda Antalyaspor mağlup olmuştu. Hatayspor kendi evinde Fatih Karagümrük'ü 3-0, Yeni Malatyaspor'u 5-2 yenmişti. Deplasmanda Beşiktaş'ta 1-1 berabere, Gaziantep'te 2-2 berabere kalmıştı. Fenerbahçe deplasmanda 2-0 mağlup olmuştu. Antalyaspor Hatayspor karşılaşması ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Leipzig kendi evinde Hoffenheim'i konuk ediyor. Leipzig'in form durumuna baktığımızda kendi evinde Eintracht Frankfurt'a 0-0, Freiburg'la 1-1 berabere kalmış. Deplasmanda Dortmund'u 4-1 yenmişti. Fürth'ü 6-1 mağlup etmişti. Hannover 96'yı 4-0 Leipzig deplasmanda mağlup etmişti. Hoffenheim'in form durumuna baktığımızda kendi evinde Bochum'a 2-1 mağlup olmuştu. Bayern Münih'le 1-1 berabere kalmış. Stuttgart'ı 2-1 yenmişti. Deplasmanda Hertha Berlin'e 3-0 mağlup olup Köln'ü 1-0 mağlup etmişti. Leipzig-Hoffenheim karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 1. Aston Villa kendi evinde Tottenham'ı konuk ediyor. Aston Villa'nın form durumuna baktığımızda kendi evinde Arsenal'a 1-0 mağlup olup Southampton'ı 4-0 yenmişti. Deplasmanda Wolverhampton'ı 2-1, aynı skorla West Ham'a 2-1 mağlup olmuştu. Leeds United'ı 3-0 deplasmanda yenmeyi başarmıştı. Tottenham ise kendi evinde West Ham United'ı 3-1, Everton'ı 5-0 yenmişti. Deplasmanda Brighton'ı 2-0 yenmiş. Manchester United 3-2 mağlup olup Middlesbrough'la 0-0 berabere kalmıştı. Aston Villa Tottenham Hotspur karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 2. Manchester City kendi evinde Liverpool'u konuk ediyor. Manchester City'nin form durumuna baktığımızda kendi evinde Sporting'de 0-0 berabere kalıp Manchester United 4-1 yenmişti. Deplasmanda ise Burnley'i 2-0, Southampton 4-0 yenip Crystal Palace'da 0-0 berabere kalmıştı. Liverpool'un form durumuna baktığımızda kendi evinde Watford'u 2-0 yenerken Inter Milan'a 1-0 mağlup olmuştu. Deplasmanda Nottingham Forest'e 1-0, Arsenal 2-0, aynı skorla Brighton Hove'u 2-0 skorla Liverpool mağlup etmişti. Manchester City Liverpool karşılaşması ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Villarreal kendi evinde Atletik Bilbao'yu konuk ediyor. Villarreal'ın form durumuna baktığımızda Celta Vigo'yu kendi evinde 1-0, Espanyol'u 5-1 yenmişti. Deplasmanda Levante'ye 2-0, Cadiz'e 1-0 mağlup olurken Juventus'u 3-0'lık skorla deplasmanda yenmeyi başarmıştı. Atletik Bilbao kendi evinde Getafe ile 1-1 beraber kalıp Levante'yi 3-1 yenmişti. Deplasmanda Real Betis'e 1-0, aynı skorla Valencia'ya 1-0 ve Barcelona'ya 4-0 Atletik Bilbao mağlup olmuştu. Villarreal Atletik Bilbao karşılaşması ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Son karşılaşmamız Napoli kendi evinde Fiorentina'yı konuk ediyor. Napoli'nin form durumuna baktığımızda kendi evinde Udinese'yi 2-1 yenerken Milan'a 1-0 mağlup olur. Barcelona'ya 4-2 mağlup olmuştu. Deplasmanda ise Verona'yı 2-1 yenmişti. Aynı skorla Lazio'yu 2-1 Napoli mağlup etmişti deplasmanda. Fiorentina'nın form durumuna baktığımızda kendi evinde Bologna'yı 1-0 yenmiş. Verona ile 1-1 berabere kalmış. Juventus'a 1-0 kendi evinde mağlup olmuştu. Deplasmanda ise Inter Milan'la 1-1 berabere kalıp Sassuolo'ya deplasman maçında 2-1 mağlup olmuştu Fiorentina. Napoli-Fiorentina karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 1. Maç saatinde sakat ve cezalara bakmayı ihmal etmeyiniz.
Ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubum var. Günün video tahminlerini, katıl kampanyalarını, ekstra video tahminlerini, bonus kampanyaları Telegram grubunda paylaşıyorum. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Yorumları açıklama kısmına bıraktığım Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz gruba katılıyorsunuz. Evet arkadaşlarım, maçları yorumladık. Tahminlerim bu şekildeydi. Elimden geldiği kadar ideal ve mantıklı seçenekleri istatistiğe göre, önceki karşılaşmalara göre, geçmiş maç verilerine göre, özet görüntülere göre oluşturup sizlere sunmaya çalıştım. Emeğe saygı ve kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayınız. Maçlar farklı saatlerde olduğu için zil işaretini tıklayıp tümünü seçmenizi, maçları ve kuponları kaçırmamanız için öneririm. Bildirimleri açtığınız takdirde tahmin videolarımız anında sizlerle buluşacaktır. Beğendiyseniz like, beğenmezseniz dislike tuşuna da basabilirsiniz. Her türlü tercihe saygımız sonsuz. Umarım hep beraber kazanırız. Hepimiz açısından şanslı ve güzel bir hafta olsun. Sonraki bültenlerde görüşmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.